Sevgili dostlar, Emre Timur Akademi'ye hoş geldiniz. E, bu akademinin amaçları ve kapsamı hakkında biraz e, bilgi vermek istiyorum. Sonra eğitimlerimize başlarız. E, şimdi arkadaşlar, Emre Timur Akademi pandemide kuruldu. Pandeminin o zorlu koşullarında, yani üniversitelerin piyasayla arasındaki uçurumun iyice açıldığı ve artık insanların dijital eğitim platformlarına koştuğu bir dönemde kuruldu. E, ben de o gayeyle araştırmalar yapıyordum. E, şimdi bir takım program eğitimleri zaten var. Fakat özellikle mimarlar özelinde eğitim verenler yok. Dünyada da yok. Yani çok ilginç. İç mimarlık, mimarlık, peyzaj mimarlığını hedef alan, hatta yer yer şehir bölge planlaması ve güzel sanatları da içine alacak şekilde bir tasarım ailesi, yani bir tasarımcı, yetiştirici okullar, akademiler pek yok. Ben bütün hani bu aramızdaki mesleki farkları biraz yok sayarak sadece bu yaşam tasarımcılarını, yani az önce saydığım meslek gruplarını bir araya tutarak ve e, küresel olarak Türkiye'de iş dünyasının beklentilerini de dikkate alarak bir akademi kurmak istedim. Şimdi burada temel çıkış noktam şuydu aslında. İnsanlara ders vermeyeyim. Yani Google'da ya da yapay zeka ile arayıp bulabilecekleri şeyleri insanlara öğretmeyeyim. Zaten çok rahat bir şekilde ulaşabileceğim bir dolu bilgi var. Yani Autodesk'in kendi sitesine girdiğin zaman bile AutoCAD hakkında, Max hakkında bilgi sahibi olabiliyorsun. Benim burada vermeye çalıştığım şey bir mentörlük. Bir tasarımcı mentörlüğü. Yani yaşam boyunca belki devam edecek olan bir mentörlük. Dönüp sen bana bundan birkaç yıl sonra hocam yeni bir işe başlıyorum. Ne yapmalıyım? Ne kadar maaş istemeliyim? Şu maili nasıl yazmalıyım? Ya da şöyle büyük bir iş aldım, ne kadar fiyat vermeliyim dediğinde biz seninle yeniden çalışabilelim. O yüzden ben bir dikey öğretmen-öğrenci ilişkisi kurmuyorum. Yatay meslektaş ilişkisi kuruyorum. Bizler meslektaş sohbeti yapıyoruz arkadaşlar. O yüzden bu okula e, bu gözle bakın. Emre Timur Akademi meslektaş yetiştirir. Yani meslek odalarının yapamadığını ben kendim yapmaya çalışıyorum. Şimdi arkadaşlar otuz beş bini aşkın öğrencimiz var. Bu çok güzel bir şey. Sayı devamlı artıyor. Yılda iki milyon dakika eğitim veriliyor. Yani harıl harıl çalışıyor arkadaşlar. Eğitim sayımız artıyor. Onu bazen güncelliyorum, toparlıyorum, birleştiriyorum filan ama yani günün sonunda şimdiye kadar otuz eğitimimiz var. Bu belki kırk olacak, elli olacak. Öğrenci sayımız yüz bin, iki yüz bin, bir milyon olacak belki. Şimdi bu büyümeyi karşılamak şöyle arkadaşlar. Ben yoğun bir şekilde cevaplara, mesajlara cevap vermek istiyorum. Maillere dönüyorum. Soruları kontrol ediyorum, cevapları kontrol ediyorum, ödevleri kontrol ediyorum. Yani oralarda aktifim.
E, şimdi bu e, okula geldiğinizde zaten benimle yoğun bir şekilde muhatap olacaksınız. E, bu iyi bir şey. Yani iletişimi kesmeyelim ve merhabayı lütfen esirgemeyin. E, hangi dersleri hangi sırayla alacağınız konusunda lütfen benden tavsiye isteyin. Emre Timur Akademi'ye ücretsiz bir şekilde abone olun arkadaşlar. Orada da bu eğitimlerle ilgili bir dolu e, yönlendirme ve kılavuz görürsünüz. Bana mail atın. Hocam hangi dersleri almalıyım? Hangi sırayla almalıyım? Şu dersi de alsam olur mu? E şimdi e, gelişi güzel sırayla ilerlediğinde eğitimin verimi düşecektir. O yüzden lütfen benim tavsiye ettiğim sıralamayla ilerle. İkinci konu arkadaşlar, Emre Timur Akademi kendisini ya da başarısını ispat etme gibi bir e, amaç gütmüyor. Şimdi <laughs> zaman zaman bazen şu sorular geliyor, işte öğrenci çalışmalarını görebilir miyiz? Öğrenci çalışmalarıyla prim yapmak bana çok komik gelmiştir. Yani sahtesi bu kadar kolay üretilebilen bir şeyle ben niçin akademimi e, öveyim? Şimdi Midjourney'de ya da herhangi bir yapay zeka e, aracında oturup bir e, prompt yazarak ben yüz elli tane öğrenci çalışması üretebilirim tırnak içinde. Hatta orada dijital öğrencileri konuşturtabilirim bile yine tırnak içinde. Demek istediğim arkadaşlar, e, benim hani Emre Timur Akademi'nin ne kadar başarılı olduğu ile ilgili bir ispat e, gayem yok. Bunun için sadece Udemy yorumlarına bakmanız yeterli. Benim size tavsiyem arkadaşlar, herhangi bir eğitime böyle panik halinde başlayıp hemen ilerlemeden önce lütfen YouTube'dan e, ilk derslere bakın. Orada ben ücretsiz olarak yayınlıyorum. Belli bir yere kadar yayınlıyorum. Oralarda görebilirsiniz. Evet ya, benim aradığım ders buydu diyorsanız o dersten devam edin. Yok o değilse hocaya yazın. Ben size döneyim. Tamam. Şimdi arkadaşlar mesela bu ders konusu da şöyle. E, bu ben özel ders de veriyorum. E, bu Udemy eğitimlerimde var ya da kurumsal eğitimlerde veriyorum. Mesela Milli Eğitim Bakanlığı'na eğitim verdim. Bunların hiçbirisini ben ders kapsamında ele almıyorum. Bu bir danışmanlık hizmeti. Bu bir mentörlük. Yani ben tekrar tekrar o kısmı vurgulamak istiyorum. E, yani burada bir bilgiyle hani malumat arasında bir fark e, vardır deniyor değil mi? E, kolaylıkla bulabileceğin bir datayı ben sana niçin burada sunayım ki? Eğitim niçin vardır sorusunu hiç kendinize sordunuz mu bilmiyorum. Ben ilk kuruluşumdan beri hep bunu dikkate alıyorum. Ben zaman veriyorum insanlara. En değerli şeyi. Yani para, sağlık hangisi daha değerli bilmiyorum. Bana kalırsa zaman bütün hepsinden daha değerli. Çünkü bizim en fakiri olduğumuz şeydir. Burada bir saatte öğrendiğim bir şeyi sen normalde on günde öğrenemiyor isen tamam, ben kendimi başarılı hissediyorum. Yani ben arkadaşlar burada elimden geldiği kadar size sizin uzun araştırmalar sonucunda öğrenebileceğiniz, toparlayabileceğiniz bilgileri, hatta deneyimler neticesinde belki yıllarca sürecek olan şeyleri burada bir tane cümlecikle, bir tane yarım saatlik, bir saatlik bir dersle verebiliyorum. E zaten insan onun için eğitime gelir. Zaman kazanabilmek için eğitime gelir. Ben de bunu elimden geldiği kadar iyi <laughs> yaptığımı düşünüyorum. Sevgili arkadaşlar, iletişimi kesmeyelim. Lütfen güzel, pozitif yorumlarla bana dönüş sağlayın. Sorular sorun. Mailler atın. Emre Timur Akademi'de bulunun. Ailemize gelin. İletişimimizi koparmayalım arkadaşlar. Hadi bakalım başlayalım.